Konumuz indikatörlerden stokastik RSI. Bu da RSI gibi kullanılmaktadır ama biraz daha farklı bir yapısı bulunmaktadır bunun da. Bu da aynı şekilde trend dönüşlerini aşırı alım ve satım koşullarını belirlemeye yardımcı olan bu popüler bir teknik analiz aracıdır stokastik RSI. Momentum göstergesi olarak bir hissenin kapanış fiyatı ile fiyat aralığı arasındaki ilişkiyi ölçer. Belirli bir dönemdeki en yüksek ve en düşük fiyatları kullanarak hesaplar ve sonucu bir aralıkta, yani 0 ve 100 arasında gösterir. Stokastik RSI aşırı alım ve aşırı satım seviyelerini belirlemek için de kullanılır. Genellikle %80 üstü aşırı alımdır. %26 ise aşırı satım bölgesi olarak kullanılmaktadır. Burada ise şöyle bir ibareyle karşılaşacağız. K ve D değerleri. K değeri mavi olarak göreceksiniz. D değerini ise turuncu renkte göreceksiniz. Bu K ve D değerleri bu 0 ve 80 altında ve üstünde olacak şekilde iki şekilde karşımıza gelecek. Buradaki K değeri, buradaki D değerini sıfırın altında yukarı doğru kestiğinde, özür dilerim, 20 olacak. 80, 20 ile 80, yani 20'nin altına indikten sonra tekrar bir dönüş sergileyip K değeri D değerini alttan itibaren keserse şayet o zaman alım için, yani trendin yukarıya doğru döndüğünü, aynı şekilde yukarıdan aşağı doğru kestiğinde ise satım için bir şey oluşturduğunu, bize bir ibare oluşturduğunu görebileceksiniz. Vakit kaybetmeden hemen grafik üstünde de bunu size göstereyim. Şimdi Bitcoin grafiğine tekrardan geldik. Buraya Stoch RSI yazıyoruz. Stochastic RSI şeklinde. Bakın şöyle size göstereceğim şimdi. Bakın tam olarak burada 20'nin altında şu kısımda mavi olan değer turuncuyu aşağıdan yukarı doğru kesmiş. 20'nin altında bu olay hatta sıfıra kadar gelmiş. Bu çok güzel bir ibare. Dönüş için çok güzel bir sinyal. Kestikten sonra buradan sonra dikkat ederseniz yükselişe doğru devam etmektedir. Bakın şu an bulunduğu nokta ise Yukarıda burada da aynı şekilde aşağı doğru kesmiş ve buradan sonra da şuradaki kısım devam etmemiş tabii ki, yani 80'in altına da gelmemiş. Bakalım başka hangi yerde doğru sonuçlar vermiş. Tabii ki tek başına diğer araçlar gibi tek başına kullanıldığında %100 sonuçlar vermeyecektir kesinlikle. Bakın burada aynı şekilde yukarıdan aşağıya K değeri, D değerinde mavi olan, turuncu olanı kesmiş ve dikkat ederseniz eğer aşağı kestikten sonra 80 bölgesine aşağı indikten sonra şu kısma kadar bir düşüş sergileniyor. Bu da %2,5 şeklinde bir oran. Bu konu için anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.